Kurumuş ama yine de cennet ya. Vallahi. Arkadaşlar selamlar, ben Onur Türkkan. Hepiniz hoş geldiniz. Daha öncesinde bu kanalda bushcraft ve kamp videoları çekiyorduk eşimle beraber. Yine kameraman eşim. Artık böyle yeni maceralar yaşayacağız. Tabii bunu ben balık avıyla pek sınırlandırmak istemiyorum. Değişik içerikler de yapabiliriz bu kanalda. Siz ne istiyorsanız bunu yorumlara yazın. Bakalım nasıl zaman geçirmişiz, avda neler yaşamışız hep beraber görelim o zaman. Abone olmadıysanız abone olalım. Şimdiden söyleyeyim ben. Hatırlatayım. Bunları böyle ara ara hatırlatabilirim. Diğer kanala yetişmemiz lazım. Böyle artık hızlı hızlı gidelim. O zaman izleyelim artık. Çaylar baylar hazırsa bunları tekrar söylemeyelim. İzleyelim. Videomuzda bakalım neler yaşamışız. Abi şimdi burası neresi?
Burası Mersin'in Erdemli ilçesi.
Evet, şu an bulunduğumuz yer tam olarak neresi?
Burası e, tam olarak park abi.
Park.
Parkın parkın önü.
Erdemli Parkı.
Evet, Erdemli Parkı.
Şöyle kültür merkezi var orada Erdemli.
Evet, Erdemli Kültür Merkezi var. Şurası işte çocukların oynadığı park vardı burada.
Evet.
Buralarda işte
Şimdi bir Çinekopa takım yapıyor başkan. Benim oltama mantarlı bir sistem var. Kaç gram başkanım?
iki gram civarıdır. iki üç gram bir şey ya. Tam ses ses
Kıstırma kurşun. Evet, geçirdik onu oradan.
çok şey yapmadım.
Fosforla orayı stoper gibi durdurdun değil mi?
Evet. Evet.
Sonra bir tane fır döndü.
Ya olmasına gerek yok aslında da.
Tamam.
İsterseniz e, yapabilirsiniz fırdöndü. Ama fırdöndü de olabilir. Ne olmasın.
Evet. Şimdi bakıyoruz, iğne mi? Evet, iğne uzun pala olacak değil mi başkan?
Evet.
Balık kesmesin diye.
Yine ya İstanbulluların sistemi yani. İstanbullular da böyle uzun iğne kullanıyor.
Hı hı.
Yani İstanbullular tabii bu konuda bizden daha tecrübeliler.
Tabii çinekoptur, lüferdir.
Çinekopteri, onlar lüferi, onlar bizden daha iyi bilir.
<laughs>
Ama bizimki bizim burada kofana cenneti.
Evet.
Biz spinciyiz aynı zamanda, spin takılıyoruz genelde. L R F de var tabii. L R F ile de uğraşıyoruz.
Hı hı. Zaten kamışlarımız da ikiz kamış.
Evet.
<laughs> Senin balıklar bu poşette değil mi?
Burada evet.
Şimdi o balıkları da gösterelim arkadaşlar size. Geldim buraya bakayım dedim ne var ne yok. Abileri gördüm. Evet, çinekopların boyları İstanbul'dakiyle aynı.
Ya,
Aynı boylar. Vallahi ilginç buraya çinekop gelmesi.
yerli balıklarımızın şeyi bu. Yerli balıklardan e, yumurta yapıyor buraya.
Evet.
O da o zaman şey yapıyor.
Şimdi hazır mı başkan atışa?
Hazır hazır atışa bir çinekop.
O zaman bir atalım bakalım. Şöyle bir takımı tam gösterelim arkadaşlar.
Evet.
Gördünüz orada. Fır döndü. Sonra şurada bir tane kıstırma var. İki boncuk arası.
Onlar at,
Sonra ortalama bir kırk beş santim elli santim köstek. Sonrasında uzun pala yine. Heh.
salla istersen.
Tamam o zaman deniyoruz şu an. <laughs> Hadi bakalım, tamam.
Tecrübeli olanlar bence. <laughs> Gömük dere ağzında ne levrekler aldım ben ya.
Evet. Nerede?
Gömük dere ağzında.
Oo. Orada da denemek lazım.
Orada levrekler aldım.
Çinekop geldiği zaman karakulaklar yaklaşmıyor. Yoksa biz bu mevsimde canlı kardeşten karakulak alıyorduk. Günde on on beş tane.
Evet Ümran Hanım. Denemeye devam mı?
Devam ediyorum.
Yemli takımla biraz önce Mehmet Başkan hazırladı.
Evet. Aynen. Şimdi ben de.
Şimdi bir tane aldı da kaçırdı, onu çekemedik.
Ya evet, kaçırdım maalesef. Çinekoptu.
Evet. Hadi bakalım şimdi bir seni izleyeceğim.
Şimdi tekrar deniyoruz.
Balığın vuruş anını yakalayabilecek miyiz Ümrancığım?
Umarım.
Hadi rast gelsin.
Teşekkür.
Hop, aferin ha. Güzel atıyorsun.
Hadi hocamız kim?
<laughs> Ha, vurdu mu?
Fark etmedim.
Vurdu. Aldı. Aldı. Aldı Ümran. Yavaş çek, yavaş çek, yavaş çek.
Tamam.
Çek, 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 çek. <laughs> Evet, geliyor, geliyor.
Heyecan yapmıyorum. Heyecan yapmıyorum.
Oh be, güzel yakaladım ha. <laughs> Helal kız sana. Aa, balıktan tutma.
Tamam.
Helal kız sana. <laughs> Aferin, aferin, güzel.
Ay güzel. Şimdilik güzel.
Güzel çinekop arkadaşlar. Aha.
Neyse zaten salacak çok.
Tut bakayım. Tut bakayım, o orada kalmasın. Can çekişmesin.
Aynen. Salacağım aynen. Dikkat et.
Oo, taş devrildi. Bir kere elimi ısıttım ben buna.
Acayip taşlar var.
Bir daha yapacağım. Evet arkadaşlar, gönderiyoruz. Gördüğünüz gibi güzel bir çinekop. Hadi bakalım. Helal kız, tebrik ediyorum seni. Güzel. Ben tutamadım, sen tuttun.
Evet.
Kadınların şansı işte bak, burada da görmüş oluyoruz.
Çok şanslıyız.
Aferin aferin, devam. Arda ne yapıyorsun lan? Telefonla mı oynuyorsun? <laughs>
Onurcuğum aldım dedin.
Balığı bulan adam.
Çok güzel iyiydi.
Geliyor bir şeyler.
Evet, heyecanlı bir giriş yaptık.
Bastı ama sonra kesti basmayı.
Yaparsın, çek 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 çek.
Ne geliyor?
Hemen şöyle Onur'a doğru.
Bilmiyorum ki ne geliyor.
<laughs>
Bravo be.
Oo, basmaya başladı.
Kanka. Full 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 kaldır at
Geziyor.
Evet.
kaldır at, hiç taşa sokma.
Gel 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 gel.
Bravo be. Çek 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 çek.
Aa!
Aa,
Taşlamasın tut be.
Kesti.
koptu.
Abi işte bu namussuz böyle.
Kesti.
Evet.
Aa, büyük ama.
Çok iyi.
Kalkmadı.
Çok güzeldi.
Yordu ama.
Hadi
Helal olsun.
nazar olsun.
Abi gittiğin yerde balığı buluyorum ben.
Türkocuğum bir dahaki sefere. Türkocuğum güzel bir balık kaçtı.
Allah kaçırdık bebeğim ya. De yapacak bir şey yok. Bir dahaki. Bir dahakinin daha dikkatli. Bana doğru yüzdü.
Evet. Sahtemiz neydi?
Ben balığın büyüklüğünü anlayamadım. Aquasalti'nin otuz beş gramlık mavi zebrasını atıyordum. Bizim
Rast gelsin canım benim.
Abi.
İlk balık ilk şanssızlık olsun. Denemeye devam.
Devam ki.
Devam ki. Fishing By kanalından Bilal arkadaşımızla buradayız. Günaydın Bilal.
Günaydın. Hoş geldin yenge meramıza.
<laughs> Hoş bulduk.
Seninki hemen atar atmaz bulduğu balığı ya. Balık bulucu gibi adam ya maşallah.
<laughs> Çok şanslı hayatta.
Şansı değil şimdi, avcı içgüdüsü her şey var.
<laughs>
Buraya kaç kişiyi getirdik, hepsi kalama açık oynuyordu. Adam bak kütük gibi kalamayla bir girdi getirdi balığı şuraya kadar.
Arkadaşlar Bilal'in de bir aylık bir bebeği var. Yeni oldu.
Evet.
Ee, Allah sağlıklı sıhhatli büyütsün.
<laughs> Gülüyorlar.
Ama balık <laughs>
Balık işte ara verdik. Acemiliğimiz olabilir inşallah ama alacağız bugün onun şansına.
İnşallah denemeye devam.
Ege'nin şansına.
Daha yeni başladık.
Bakalım hadi.
Rast gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Şöyle ağzında jigle beraber çeksek ya o balığı.
<laughs>
Çıkarmak çok zor. Sen ne yapılması gerekirse yaptım yani. Şura bile taş dolu giriyor hemen.
İleride basmadı hayvan. Bassa yoracaktım. Küçük bir şey sandım ben. Dedim herhalde bir altı yüz yedi yüz gram bir şey geliyor. Kalama almaya başlayınca anladım kamışı bükünce.
Kalamanı full kapatacağım kral. Ya patlayacak ya çıkacak yani öyle düşün.
Arkadaşlar hepinize günaydın. Dün yine buradaydık. Dün güzel bir balık kaçırdım. Bugün rövanşına geldik. Bakalım bugün o balığı alabilecek miyiz? Ne diyorsun Ümran?
Bence sen alırsın.
<laughs> Bakalım.
<laughs> Dün ilk dün ilk atıştı ama.
Dün, dün de almam gerekiyordu. Evet.
Biraz böyle ilk heyecan.
Şans kısmet diyelim. Kayalara kestirdik. Siz de izlediniz zaten onu.
Evet.
Bakalım bugün alabilecek miyiz? Hadi gidelim.
Hadi gidelim. İlk atış. Dünün rövanşını almaya geldik. Dün çok üzdü bizi o kaçan balık. Vuruş anı gelir mi? İlk olsa ilk şans. Evet, Türko oynak gördü.
Aha burada burada.
Orada Onur tekrar tekrar. Oynak devam ediyor hala. Oo, fena oynak var, fena.
Aldım.
Aldı mı? Süpersin. O büyülü kelimeyi söyledik. Ne geliyor acaba?
Ah!
Ya gene mi ya?
Kestirme be.
Yani balık da düşünüldüğü gibi saf bir şey değil. Hayvan direkt kayaya kaçıyor. Arkadaş bir şeyler aldı ama çekiyor.
Takıldı. Havada takıldı.
Takıldı gitti. Türko? Bitti mi? Evet. <laughs> Kayıttayım.
Evet. Rövanşı da kaybettik.
Bilmiyorum maalesef.
Mera cidden zorlu bir mera ya. Şimdi orada iki tane abi de tuttu. Onlar da
Taktırdılar zaten.
taktırdılar, kaçırdılar. Kopardılar daha doğrusu.
Balıklar bayağı zorladı.
Ya gelenler kuzu, şu ön taraf beş metre, kıyıdan beş altı metre kayalık.
Önü de bir sekiz on metre derinlik arkadaşlar. Balık geldi mi oraya dalıyor ve kestiriyor.
<laughs> Evet. Çok akıllılar.
De benim buranın meraya yabancılığımdan, tecrübesizliğimden iki tane balık kaçtı. iki tane jigim gitti. Bir dahakine.
Bir dahaki sefere üçüncü, bir iki sıçradı. Üçüncüye belki alırız ya.
Yo, buraya buraya bakalım, bir daha deneyeceğim ya. İnat ettim şurada. Bir tane balık çıkartmak istiyorum.
Evet evet, bu son, onun da son hakkı olsun, bizim de son hakkımız olsun.
Buradan evet.
Üçüncüyü deneyelim.
Mersin'den bir tane kuzu alıp öyle gitmek istiyorum. Yapacak bir şey yok. Şimdi geçelim o zaman. Arkadaşlar hepinize merhaba. Günaydın diyeyim öncelikle. Ee, iki gün spin denemesi yaptık. Biliyorsunuz. Siz de gördünüz onu. Spin'de balığı kestirince e, Bilal dedi ki bizim tekne burada. Bir teknemiz burada. Tekneyle çıkalım dedi. Şimdi tekneyle bakalım neler tutacağız ben de bilmiyorum. Gargur dedikleri bir balık var. Burada bir iki defa gördüm. Hani tekrar görsem bu gargur diyemem. O derece. Mercan falan varmış. Biraz da yine jig deneriz. Bakalım neler tutacağız. Hep beraber göreceğiz. Hadi bakalım. Evet, donumuza kadar ıslandık mı kanki?
Eee bura her yeri rezillik ya, ben sana söylüyorum ya, girişimizi gördün.
Günaydın. <laughs> Vallahi İzmir'in gözünü seveyim ya. <laughs> Şimdi bir de gargur tutacağız değil mi?
Evet.
<laughs>
Gargur için çile işte bu.
Mercan da çıkıyor mu?
Çıkıyor. Ama işte sizin oradaki mercanlardan değil, orijinal mercan dediğimiz kıl kuyruklar.
Kıl kuyruk. İyi, ondan da hiç tutmadık. O da olur.
Bak şunu söyleyelim. Çapa atarsan gargur tutarsın. Çapasız av yaparsan hep mercan. Tamam.
Bilal aldım dedi. <laughs> Ne geliyor kanki? <laughs>
Allah basışına göre gargur.
Evet, bakıyoruz. Bakıyoruz. Bilemedin. Kıl kuyruk geldi.
Oo, mercan gelmiş.
<laughs>
Ya işte bunlar var abi.
Evet, şöyle yakından gösterelim. Aslında renkleri falan çok güzel ya. Akvaryuma at besle yani balığı.
Nemo.
Bir de şöyle anteni var kuyruğunda.
İnce. Şimdi şey yapalım Onur.
O zaman ne yapalım kanki?
Mercan geldiyse bunun etini keselim. Bu kendi cinsi de yiyor yani kendi etini.
Oo.
Onunla almaya çalışalım ha.
Tamam. Olur.
Yemimiz bitti mi? Bununla indiriyoruz abi. Ona da vuruyor.
Hemen keselim. Şurada ölülerden.
Tamam. Olmasın diye mercan kendi Cinsini seven bir balık. Böyle kendi etini de yiyor. Böyle küçük doğruyoruz. Takıyoruz. Onunla da hep mercan alıyoruz. Şimdi deneyelim seninle.
Hemen. Hemen yemi tazeleyelim.
Salla abi sen bir. Bakalım ne olacak.
Bu büyük yemi yutacak mı şimdi?
Yutar yutar. Daha küçüğünü atabilirsin. Bak havyar.
Hemen gönderiyoruz. Bakalım kendi etine basıyor mu? Bilal kardeşimiz doğru söylüyor.
Evet.
Vuruyor. Hop. Aha. Geliyor muydu?
Geldi dede.
Geldiler. Ne geldi?
Hep mercan geliyor.
Mercan.
Kıl kuyruk geldi.
Ee, şimdi çapasız avlanıyoruz.
Akardayız. Hop. Bir tane daha geldi. Geliyordu. Oo, nasıl geziyor bak. Aa barbun.
Gezdiriyor ha.
Aha barbun.
Vallahi barbun aldı.
<laughs>
Adamsın lan. <laughs>
Oo güzelmiş boy.
Vallahi güzel ha.
Bu bunun rengi farklı yalnız ha.
Onun canına kalsın.
Bu şey tekir değil mi kanka?
Tekir mi bu? Bozma ha. Kıl kuyruktan bozma. Ananı. Bir tane de barbun aldık <laughs> gösterebilirsem. Güzel. Denizlerin en değerli balıklarından biri. Yinir.
Yer.
Yirik. <laughs> Ne geliyor lan böyle? Aha. Aha gitti bir tanesi.
<laughs> Çaparı mı indirdin?
Vallahi çapar gibi olmuş ha. Kolyoz basmış buraya. Bunları salalım ya. Çok küçükler. Yem yaparız dedik ama çıkalım artık, yeter. Hava patlayacak birazdan zaten.
Evet.
Zaten tuttuk, şu yeri göstersene kanki. Baksana bayağı bir balık tuttuk, yeter. Bunların tadına bakarız şimdi. Hadi Bilal, hadi Bilal, yarım saattir bekliyoruz. <laughs>
Nasıl, öyle iyi misiniz?
Şöyle kıyıda gezdir de sırtı yapalım.
Kebap ha işiniz.
<laughs> Evet, kıyıya geldik. Avımızı sonlandırdık. Evet, teknemizi de çıkardık.
Sen niye nefes nefese kaldın? Ya. Bugün bütün zorlukları gördün işte kuzen.
Vallahi.
Bedeli ödedin.
Aynen, bedel ödendi.
Ya siz Adana'ya gelince kar yağıyor, yağmur yağıyor.
Evet.
Siz nasıl adamlarsınız ya?
Bizde bir sıkıntı var. Duşta çözemedik.
Sıcaktan çatlıyorduk, havaya bak bugün.
Vallahi hava da patlayacak da. Patlamadan çıkalım dedik.
Aynen.
Yeter, Allah bereket versin. Tavalık aldık.
Ee, bugün işte senin tavan kaynayacak.
Tadımlık. Tadım. Bir yiyelim bakalım.
Gösterelim mi balığı?
Gel gösterelim.
Dur, dökelim istiyorsan kanka.
Heh, bu.
Evet, kovamız tamam.
Bir tane de şurada numunelik buldun dayı.
Evet. Evet, tamam, trofeyi çektik. <laughs> Günün trofesi. Değerli balığı. Yeter ya, Allah bereket versin.
He, buna şükür abi. Bir saatte bu.
Artık kıl kuyruk tutmadım demem.
Ama gargur.
Diğeri neydi? Gargur ha. Gargur da tutmuş oldum sayenizde. Kıl kuyruk da. Eyvallah vurucum.
Senin hala nefes <laughs> toparlanmadı.
Vallahi ya. Konuşuyorum ya bir de ondan herhalde. <laughs> Evet. Avımızı da böyle sonlandırmış olalım.
Onur'un kanalına da abone olursanız seviniriz.
Sağ ol canım benim.
Hoşçakalın.
<laughs> Bilal'in kanalını da şuraya bir yere koyacağım. Buralarda bir yerde olacak.
Adam.
Ona da bir göz atın arkadaşlar, abone olun. Ulan su gelmiş ya. Evet, balıkları pişirmiş bizimkiler. Oo, çok lezzetli duruyorlar anne. Eline sağlık.
Afiyet olsun çocuğum.
Yiyelim bakalım ya, nasılmış tadı bunun. Ye bakayım anne ya, güzel mi değil mi? Yaptın. <laughs> Bir dene bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Hmm.
Dur bir çiğne yut. <laughs> Daha çiğnemeden.
Çok güzel.
<laughs> Afiyet olsun bakalım, ben de bir deneyeyim.
Çok güzel. Barbun gibi lezzeti.
Barbun gibi mi?
Hı hı.
Yapma ya, o zaman iyiymiş.
Çok lezzetli.
Merak ettim dur. Evet, şu bu ne? Bu kıl kuyruk. Kıl kuyruktan bir başlayalım. Bakalım barbun gibi miymiş?
Hı hı. Çok lezzetli. Gel.
Hmm. Vay. Güzel. Bu da gargur.
Gargun nasıl?
Bilmiyorum, şimdi ona bakıyorum. Aynı.
Aynen.
<laughs> Aynı. Bu da güzel. Tek tek böyle denemiş olayım.
Eline sağlık.
Asıl değerli kıymetli balık burada.
Hmm, Akdeniz barbunu muydu?
Bu. He. Ya bu ya.
Evet, değil mi?
Olay bu.
<chuckles> Barbun.
Beklediğimden daha güzel çıktılar ha. Arkadaşlar bugünlük böyle bir av yapmış olduk. Aradığımızı bulamadık ama karnımızı doyurduk. Çok şükür. Balıklar beklediğimizden çok daha lezzetli çıktı. Bir sonraki avda görüşmek